Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çifti Hanker'den yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. İşte arkadaşlar, sevilen çiftimiz çekimler zamanı baş başa zaman geçiriyor ve çekim sırasında tatilde yapıyorlar. İşte sizler için bugünkü setten gelen kamera arkası görüntüleri takdim ediyoruz. Onu da belirtelim ki bugün içerisinde merakla beklenen kırkıncı bölümün ilk fragmanı yayınlanacak. Bunun için de gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.